Sen de aç. Al sen bunu böyle çeke çeke git, ben aracı getireyim.
Tamam hocam. Bugün hocamızla Çamgölü ziyaretine geldik. Murat hocamız şimdi arabayı park edecek ve bizimle olacak birazdan sonra. Evet değerli sevgili seyircilerimiz, bugün Çamgölü Yakakent'e bağlı bir mesire alanı. Bugün de buranın güzel doğa güzelliklerini sergilemek amacıyla bugün de buraya vakit ayırmış olduk. Bugün ayın en güzel sıcak günlerinden, Eylül ayının daha doğrusu güzel günlerinden Cumartesi günü 3 Eylül. Hocamız da mesire alanına girdi şu anda. Arabayı park etti ve evet hocam.
Denizi çek bak, deniz rengi çok iyi. Şimdi aldık gidiyoruz yani.
Hı hı. Merhabalar. Bir şeyler katar mısınız bize abi?
Merhaba. Buyurun.
İsminiz nedir? Öğrenebilme şansınız var mı?
Öğrenelim de ne olarak yani?
Röportaj yapıyoruz.
Kim?
Kendi kişisel YouTube kanalımız doğrultusunda. İsminiz nedir abicim?
Hasan Sarısoy.
Evet. Nerelisiniz abi sorma sahip?
Buralıyım, Yakentliyim, buralıyım.
Hı hı. Siz abi?
Abdül Gürsoy.
Hı hı. Biz abi Bafralıyız. Bafra'dan geldik. Bir tanıtım yapalım dedik hem. Kendi kişisel YouTube kanalımız doğrultusunda.
Yapın.
Evet. Hem de yani bu amacımız da hani hem Yakakent hem Bafra'mızı, Samsun'umuzun güzelliklerini bir nevi de olsa hani tanıtıp diğer illere, hani büyük şehirlere olsun ya da kendi alanımızdaki illere, yani kendi yerimizdeki aynı illerimize daha turistleri çekebilmek ve YouTube kanalımıza abone olabilmek amacıyla, hani geliştirmek amacıyla yani bu tür çalışmalar yapıyoruz ilçeler doğrultusunda. Onun için de hani röportaj yaptık size. İyi günler abicim. Ya yok, buradayız abi.
Yani olacak ne var? Beklediğimiz diye bilmiyorum.
Hocam nasıl yapalım?
Neyi?
Hocamız bağlama diyor, çalacaktım diyor size diyor.
Ha tamam, ileriye çekelim.
Tamam.
Şimdi bir değerli abimizin güzel ellerindeki ve ağzındaki güzel kelimelerle nutuğunu dinleyeceğiz.
Kendi bestem okuyacağım size, bir bestem var.
<laughs> Değerli seyircilerimiz, abimiz şu anda bestesini kendi el sanatlarıyla bize lütfedecek şu anda. Ve Murat hocamız iyi seyirler diliyoruz.
Dere gibi akar akar çalarsın, çalarsın, yolları birbirine bağlarsın, aman bağlarsın, yolları birbirine bağlarsın, aman bağlarsın. Kamyonda direksiyon sallarsın, sallarsın, sallarsın da garı kızı tavlarsın, aman tavlarsın. Sallarsın da garı kızı tavlarsın, aman tavlarsın. Anan baban ne hayaller kurdu, hayal kurdu. Oğlumuz üniversite kazandı, memur olacak dedi. Oğlumuz üniversite kazandı, memur olacak dedi. Ne yazık ki hayalleri suya düştü, suya düştü.
Ve ziyaretçilerimiz geliyor yavaştan.
Bizim Çağlar okudu da şoför oldu, aman şoför oldu. Bizim oğlan okudu da şoför oldu, aman şoför oldu. Arkadaşları memur oldu, polis oldu, polis oldu. Bizim oğlan okudu da şoför oldu, aman şoför oldu. Bizim Çağlar okudu da şoför oldu, aman şoför oldu.
Elinize kolunuza sağlık hocam.
Aslan Sarısay. Evet, sanatçı. Evet, mahalle sanatçısı, mahalle. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradan
Hı hı.
Şu mu? Bak.
Kapattım hocam.
Bakacağım az.
Evet, devam.